Merhabalar arkadaşlar. Modüler aritmetik problemlerinin çözümlerinde binom açılımı ile ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bugünkü sorularımız TÜBİTAK ortaokul ve lise 1. aşama sınavlarından olacak. İlk olarak ortaokul sorusuna bakalım. 2014 yılında sorulmuş bir sorumuz var. 8 üzeri 49 sayısının 343 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Öncelikle bu soruda 343 sayısının 7 üzeri 3 olduğuna dikkat edelim. Peki burada ilk aklımıza ne gelebilir? Bakarsak fi fonksiyonunu düşünebiliriz değil mi? O zaman fi 7 üzeri 3 kaçtır? Bunu bir hesaplayalım. 7 üzeri 3 eksi 7 üzeri 2 oldu. Eğer biz burada Euler teoremini kullanmak istersek 49 sayısından oldukça büyük bir değer elde ettiğimiz için burada fi fonksiyonu arkadaşlar bizim için kullanışlı olmuyor. Dolayısıyla burada Euler teoreminden faydalanamıyoruz. Bu iş işe yaramadı, çalışmadı bizim için. Peki. O zaman modu parçalayabilir miyiz? Çin kalan teoremi mantığıyla buna bakalım. Maalesef tek bir asal çarpan, farklı yani asallarımız yok. Sadece 7 asal çarpan oluştuğu için burada modu da parçalama gibi bir şey yapamıyoruz. Bu da olmadı. O zaman ne yapabiliriz başka? Bunu düşünelim. Arkadaşlar binom açılımından faydalanabiliriz. 8 sayısı 7 artı 1 biçiminde yazılabildiği için bunun 49. kuvvetine binom açılımıyla yapabiliriz. 7 artı 1 üzeri 49'u 49'un sıfırlı kombinasyonu çarpı 7 üzeri 49, 49'un birli kombinasyonu çarpı 7 üzeri 48 vesaire bu şekilde yazalım. Dikkat ederseniz 7 üzeri 49'da 7 üzeri 3 çarpanı olduğu için arkadaşlar mod 7 üzeri 3'te bunlar sıfırlanacaktır, sıfırlanacak. Ta ki 49'un 46'lı kombinasyonu çarpı 7 üzeri 3'e kadar bu terimler tam bölünme gerçekleştirdiği için 7 üzeri 3 ile burası sıfıra denk olarak gelecektir. Haliyle buraya mod 7 üzeri 3 diye yazalım. Haliyle arkadaşlar 49'un 47'li kombinasyonundan itibaren devam etmemiz lazım. Sondaki birkaç terimi hesaplamak artık bizim için zor değil. Bunu da 49'un ikili kombinasyonu olan 49 çarpı 48 bölü 2 çarpı 7 üzeri 2 artı 49'un 48'li kombinasyonu 49'dur çarpı 7 var yanımızda artı 1 diye yazdık. Peki 48 ile 2'yi sadeleştirirsek burada 24 kaldı elimizde bir. 49 çarpı 24 çarpı 7'nin karesi var. 7'nin karesi ile 49'un çarpımı arkadaşlar 7 üzeri 4 olduğu için bu ifade de 7 üzeri 3'e tam bölünüyor. Denktir 0 ve diğeri de 49 çarpı 7 7 üzeri 3'tür. Tam bölünüyor. Ve topladığımız zaman elimizde sadece 1 kalmış oluyor. Mod 7 üzeri 3'te. Böylece sorumuzun yanıtının 1 olduğunu kolaylıkla bulmuş oluyoruz. Eğer bunu göremeseydik sorumuz zorlu bir hal alabilirdi. Bizim için oldukça vakit alıcı olabilirdi. Binom açılımını yeri geldiğinde yakalamak arkadaşlar önemli. Bunu vurgulayan bir soru oldu. Sıradaki sorumuza bakalım şimdi.
2014 yine yılından bu sefer lise problemine bakıyoruz. 2014 üzeri 2015 sayısının 121 ile bölümünden kalan kaçtır? Gördüğünüz gibi yine burada bir asalın arkadaşlar bir kuvveti var. 11'in karesi olduğunu görüyoruz. Peki burada phi'yi kullanabilir miyiz? Euler teoremini kullanabilir miyiz diye yine aklımıza gelebilir. Hemen binom açılımına geçmeden önce. Bunu bir denemekte fayda var. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu bir görelim. Phi 11'in karesi eşittir 11'in karesi eksi 11 üzeri 1'den 110 getirecektir. Peki 2015 sayısı 2015 sayısıyla ilgili olarak da o zaman mod 110'da uğraşmamız gerekecektir. Buradaki kuvvetimiz 2015 olduğu için. Bu da 35'e denktir mod 110'da. Peki bu da kenarda beklesin. Tabandaki 2014 sayımızın mod 121'deki değerini hesaplayabiliriz. Yani 121'e bölerek 78 olarak elde etmiş oluyoruz. Bu işlemleri yaptığımızı düşünelim. Bunlar hesaplanabilir. Eğer Euler teoremini kullanırsak ve bu sayımıza biz x diyelim, 2014 üzeri 2015 sayımıza, bu artık biraz daha sade olabilecek. 78 üzeri 2015'e denktir. 78 üzeri 110'un bir t'inci kuvveti çarpı 78 üzeri 35 diye yazdık. Ve burası da artık Euler teoreminden dolayı 1'e denk olduğu için 1 üzeri t 1'dir. Geriye 78 üzeri 35 kalmış oldu. Mod 121'de. Gördüğünüz gibi halen buradaki kuvvetimiz 35 yüksek olduğu için, yani kare, küp veya dördüncü kuvvet olsa hani burayı da biraz daha pratik hesaplayabiliriz. Ama halen 35. kuvvet gibi yüksek bir kuvvet kaldığı için gördüğünüz gibi bu yöntem çok etkili olmadı. Yani phi'yi kullanmak burada arkadaşlar çok etkili olmuyor. Başka bir şeyler denememiz gerekiyor. Ama yine de tabii ki kaba kuvvetle ben bunu hesaplayabilirim. Buraya yine de zorlasak çıkar mı derseniz elbette yapılabilir. O yüzden orada bir not düşmek istiyorum. Buna devam edebiliriz diyelim. Şöyle 3 nokta bırakalım ve şimdi ana yolumuza, yani binom açılımını bir deneyelim bakalım. Binom açılımıyla çözelim. Arkasından tekrar bu yönteme, kaba kuvvet işleme bakacağız. Peki, öncelikle burada yine tabanı küçültüyoruz. 2014 sayısının mod 121'deki değerini hesaplamıştık. 78 olduğunu görmüştük. Mod 121'de. 78 sayısı da arkadaşlar 11 ile bölümünden kalan, yani 77 artı 1 olduğu için 11K artı 1 formatında bir sayı olduğunu görmekte fayda var. Mod 121'de. Peki o zaman x ile ilgilenelim şimdi. X denktir 11K artı 1 üzeri 2015 olarak yazmış olalım mod 121 içinde. Peki binom açılımını kullanıyoruz. Yani burada 2015'in sıfırlı kombinasyonundan başlayalım. Çarpı 11K sayısının, evet 11K'nın 2015. Kuvveti diye ifade etmiş olalım. Hatta burada biz K sayısının arkadaşlar 11 olduğunu da söyleyebiliriz. Hatta pardon, düzeltiyorum. 11 çarpı 7 77 verecekti. K sayısının 7 olduğunu belirtelim. Yani 11K'nın kendisi 77'dir diyelim. Bunu bu şekilde yazalım. Çünkü K'ya da ihtiyacımız olabilir. Artı 2015'in birli kombinasyonu çarpı 11K üzeri 2014. Gördüğünüz gibi bu sayılar arkadaşlar 121'e tam bölünüyor. 11'in karesine tam bölünüyor. Bu şekilde devam edelim. Nokta nokta diye yazmış olalım. Peki artı kalan diğer kombinasyonu, sonlardaki kombinasyonları da yazalım. Çünkü 11K'nın karesi ifadesi yine arkadaşlar 121'e tam bölünecektir. Buraya kadar olan kısım ve öncekiler ilk yazdıklarımız artık mod 121'de sıfırlanacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar x denktir. Elimizde 2015'in 2014'lü kombinasyonu kaldı ki bu 2015'e denktir. Şimdi 11K dediğimiz sayı arkadaşlar K'mız 7 idi. 77 olarak geliyor. Artı 1 diye yazdık. Mod 121'de sorumuzun artık kısaldığını görüyorsunuz. 2015 sayısına bakalım. 2014 sayısı kaç veriyor? 79 kalanı veriyor 2015 sayımız. Dolayısıyla 79 çarpı 77 artı 1 ile ilgileniyoruz. Burayı da hesaplayabiliriz elbette. Ya da 79 çarpı 77 için 78 eksi 1 çarpı 78 artı 1 diye ifade edersek iki kare farkı oluşuyor. 1 ekleyince 78'in karesi olarak elde etmiş oluyoruz. İşlem hatamız yoksa 78'in karesi gelecektir. Peki bunu da hesaplayabiliriz. Mod 121'de bu sayının 121 ile bölümünden kalanı hesaplarsak arkadaşlar 34 olarak elde etmiş oluruz. Mod 121 içinde. Peki birinci yöntemimiz buydu. 34'e ulaşmış oluyoruz. Daha doğrusu ikinci yöntemimiz oldu ama ana yöntem budur. Pratik olarak sonuç veren budur. Peki burada biraz daha zorlamayı denersek ne olurdu? Bir çözüm 1 ile ilgili olarak tekrardan bakalım arkadaşlar. Çok pratik değil ama şunu ifade edebiliriz. İleride mertebe kavramında yine bahsetmeyi düşünüyorum. İspatını vereceğimiz bir şey. Mertebe dediğimiz sayı arkadaşlar, mertebe varsa mod 110 içinde mesela bir sayının yani 78'in hangi kuvvetini alırsak 1 elde ederiz. Bunu sağlayan en küçük n pozitif tam sayısı kaçtır sorusunun yanıtını arıyorsak buradaki en küçük değer arkadaşlar buradaki fi değerimiz yani 110 ya da 110'un bir bölenidir. Dolayısıyla 110'un bölenleri 1, 2, 3, 4 sayıları 110'a bölünmüyor. 5 olabilir, 10 ya da 11 olabilir. Bunları incelemek lazım. 1, 2, 5 ve 10'a baktım arkadaşlar. Bölünme sağlanmıyor. Daha doğrusu 1'i vermiyor. Fakat 78 üzeri 11 sayısının bir kalanı verdiğine mod 121'de hesapladım. Tabii ki bu hesaplama biraz acılı olabiliyor, vakit alabiliyor. O yüzden yani tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Ama yapılabilir mi, yapılamaz mı diye yani bunu gösterme açısından. Evet, bu şekilde bir şey kullanabiliriz. 78 üzeri 11 denktir 1 mod 121 bulabiliriz.
Peki. O zaman 78 üzeri 35'i arıyorsam ben burada haliyle 78 üzeri 22'nin 33'ün yine bir kalanı verdiğini söyleyebiliriz. Sonuç olarak x denktir 78 üzeri 35, 78 üzeri 35. Burası 78'in 11. kuvvetinin küpü çarpı 78'in karesidir ki 78'in karesini biraz önce de zaten bulmuştuk, görüyorsunuz. Buraya ulaşmış olduk. Peki şimdi şu ifademiz mertebeden dolayı 1'dir. 1'in küpü 1 geldi. Ama dediğim gibi bunu mutlaka hesabını yapmak gerekiyor. Burası zahmetli bir kısım olabilir. Dolayısıyla 78'in karesine indirgemiş olduk. Bunun da hesaplanıp 121 ile bölümünden kalanın 34 olduğunu arkadaşlar bulabiliriz. Evet. Mertebe bazı sorularda kullanmak zorunda kalabiliyoruz tabii ki. Yani mertebeyle de çözüm yapılabilir. Olmaz diye bir şey yok. Fakat bu soruda binom pratiklik sağlıyor gördüğünüz gibi. Şimdi sıradaki sorumuza bakıyoruz. 2013 tübitak Lise 1. aşama sınavından bir soru. Arkadaşlar bu soru diğerlerinden çok daha zorlu diyebilirim. Öbürlerine kıyasla daha zorlu olduğunu çözümü yaparken siz de göreceksiniz. Kombinasyonlar görüyoruz. 2013'ün birli kombinasyonu artı 2013 çarpı üçlü kombinasyon vesaire devam ediyor. 2013 üzeri 1006. 2013'ün kuvvetleri 0. kuvvet, 0. kuvvet var burada. 1. 2. kuvvetler ve 2006. kuvvete kadar 2007 tane terim oluşmuş. Kombinasyonlar ise alttaki sayıların tek sayılar 1, 3, 5 gibi tek sayılar olmak üzere dolayısıyla 1007 tane terimden oluşan bir toplam olduğunu görüyoruz. Ve toplamın 41 ile bölümünden kalan soruluyor. Bir asal sayı arkadaşlar. Asalın karesi küpü gibi bir durum yok. Gördüğünüz gibi. Peki binomla ilgisi ne dersek? Kendisi zaten binom açılımına benzer bir ifade oluşturduğu için bunu da bu uygulamalar arasına aldım. Bunun biraz daha farklı bir çözüm yolu var. Peki 41 ile bölümünden kalanla ilgileneceğiz. Toplama isterseniz t diyelim arkadaşlar. İlk olarak bu kuvvetleri oluşturan tabandaki sayılar diyelim daha doğrusu 2013'ler. Bunları bir incelemekte fayda var. 2013 sayısını acaba 41'e bölersek arkadaşlar kalan kaç geliyor? Buna bir bakmak lazım. Buna bakarsak 4 kalanı verdiğini görebiliriz. Dolayısıyla t sayımız artık burada bu 2013'lerin yerine 4 ya da 2'nin karesi yazabiliriz. Şöyle oldu. 2'nin karesi, 2 üzeri 4 vesaire bu şekilde ifadeler elde etmiş oluyoruz. Bunları yazalım. Tek kombinasyonlar olduğu için 2013'ün 2k eksi 1'li kombinasyonu diye yazıyorum ve 1'i elde etmek istiyorsam k eşittir 0'dan başlatalım bunu. Ve çarpan olarak da yanına 2 üzeri 2k yazalım. K yerine 0 yazarsam burada 2 üzeri 0'ı elde etmiş oluyoruz gördüğünüz gibi. Peki burada biz 1006'yı elde etmek istiyorsak da üst sınırımız 1006'dır ve k yerine gerçekten 1006'yı yazarsak arkadaşlar İki katının 1 eksiğine bakalım. Evet, olmadı. Zaten burada K'ya 0 verince de şu ifademiz eksi 1 veriyor. Dolayısıyla burayı artı 1 diye yazalım şöyle. Tamam. Problem yok. Şimdi K yerine evet 0'ı koyduk. Burada da 2K artı 1 yazarsak alt sınır doğru. 1006'yı bırakırsak burada 1006'nın 2 katı 2012 bir fazla 2013. Tamam, her şey doğru şu anda. Sorun yok. Bu ifadeyi elde ettik. Güzel. Dikkat ederseniz bu ifade bir şeyin açılımına benziyor arkadaşlar. Burada 2 artı 1 üzeri 2013 ifadesinin açılımına benziyor, değil mi? Fakat bazı problemlerimiz var gibi. Burada bir tane artı birinci kuvveti olsa harika olurdu. Burada bir eksiklik var. Bir de tabii ki tek dereceli terimlerimiz şu anda gözükmüyor. Bir de buna dikkat etmemiz lazım. Öncelikle iki çarpanını halledelim. 2t denktir. Toplam sembolü içinde yazıyorum. 2013'ün 2k artı 1'li kombinasyonu 2 üzeri 2k çarpı 2 yapacağımız için 2k artı 1. kuvvet gelmiş oldu. K eşittir 0'dan 1006'ya kadar yazmış olduk. Peki şu anda açılımın tek dereceli terimlerini elde etmiş olduk haliyle. Şimdi çift dereceli terimleri bulmak istiyorum. Bunun için 2 artı 1 üzeri 2013 ve 2 eksi 1 üzeri 2013 ifadelerine bakalım. Bunların 2t türünden eşitlerini yazmış olalım. 2'nin tek dereceli kuvvetlerini 2t ile ifade etmiştik buradan gelecek terimlerin hepsine. Çift dereceli kuvvetleri de 2 üzeri 0, 2 üzeri 2, 2 üzeri 2012 diye bu şekilde yazmış olduk. 2 eksi 1 üzeri 2013'te de bakarsak burada da yine 2t'li bir ifade elde ederiz. Aynısını şöyle kopyalıyorum. Fakat aradaki artılar artık şu aşamada eksi olarak gelmiş oluyor. Son kısımda buralar, bütün katsayılar eksili olarak gelecektir. 2t yine artı olarak gelmiş oluyor. Peki biz zaten bu kombinasyonlarla işimiz yok değil mi? Bunlarla hesaplamasıyla uğraşmayacağız. Bize 2t yani t değeri lazım. Dolayısıyla biz bunları arkadaşlar taraf tarafa toplarsak, buralarda biz denktir diyelim şöyle, hatta mod 41 içerisinde toplarsak birisi 3 üzeri 2013 oldu. Diğeri de artı 1 üzeri 2013 yani artı 1 gelmiş oldu. Mod 41'de. Bunu yazalım. Peki hemen 3'ün 4. kuvvetinin 81 olduğunu biliyoruz. Bunu kenara yazalım. 3 üzeri 4 81'dir. Dolayısıyla 81'de arkadaşlar 82'den 1 eksik olduğu için eksi 1'dir diyelim. Mod 41 içerisinde. Bunu kullanalım. Haliyle 3 üzeri 8 tekrar artı 1'dir vesaire diyebiliriz. 3 üzeri 2013'ü artık hesaplamak kolay.
2000 sayısı 8'in katıdır. 2008 sayısı yine 8'in katıdır. Dolayısıyla 2013, 2008'den burada 5 fazla olduğu için çarpı bir 3 üzeri 5 gelmemesi gerekiyor. T'nin kaç olduğuyla ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Çünkü 3 üzeri 8'in 1 olduğunu biliyoruz. Mod 41 içerisinde. Bunu kenarda not etmiş olalım böyle. Peki. Buraya 1'i bıraktık. Şimdi 3 üzeri 4 sayısı zaten eksi 1'di. Buna bakalım. 2t denktir 40, mod 41 bulabiliyoruz. Tekrar 2'ye bölelim burada. T toplamımız, aranan toplam denktir 20, mod 41 olarak bulmuş olduk. Dolayısıyla aranan 41 ile bölümünden kalan, T'nin 41 ile bölümünden kalanı 20'dir deriz. Evet. Gördüğünüz gibi bu daha zorlu bir uygulamaydı arkadaşlar. Yine de binom açılımını bu şekilde kullanabiliyoruz. Görmüş olduk. Şimdi 2019 tübitak Lise 1. aşama sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Bu da yine bir binom açılımı uygulaması olacak bir soru. N bir pozitif tam sayı ve A1, A2, AN katsayıları eksi 3 ya da 2 değerlerini alabiliyor olmak üzere toplam sembolü AK çarpı n'in k'lı kombinasyonu ifadesi 87'ye eşit. Bu eşitlik sağlanıyorsa n'nin alabileceği en küçük değer nedir? Peki, öncelikle n için bir alttan sınır bulmak istiyorum. N'ye olabildiğince büyük bir değer vereyim. Daha doğrusu AN'lere olabildiğince büyük değer, yani 2 verelim biz burada. Hepsine 2 verirsek ifademiz en büyük değerine ulaşmış olur. 2 çarpı n'in k'lı kombinasyonundan oluşan toplamımız k eşittir 1'den n'e kadar. Bu toplam elbette büyük eşit AK çarpı n'in k'lı kombinasyonu olarak gelecektir. K 1'den n'e kadar, yani bu da zaten 87'ye eşitti. Şimdi burada 2 kullanmamın sebebi 2'yi tabii ki parantez olarak dışarıya atabiliyoruz. Artı 2 toplam sembolünün önüne çekebiliriz. Peki sıfırdan n'e kadar olsaydı eğer bu kombinasyonlar toplamı arkadaşlar 2 üzeri n olduğunu biliyoruz. K'nın n'in sıfırlı kombinasyonu orada eksik olduğu için eksi 1 olarak gelecektir. Büyük eşit 87 diye yazalım. Bakalım buradan 2 üzeri n artı 1 eksi 2 büyük eşit 87. Dolayısıyla burası büyük eşit 89 oluyor. 89 sayısı da 2'nin kuvveti olarak 64'ten büyüktür. 2 üzeri 6'dan. Haliyle n artı 1 sayısı arkadaşlar 6'dan büyük olduğu için n burada büyük eşit 6 olarak buluruz. Yani n'nin alabileceği en küçük değer 6'ymış. Seçeneklerde zaten en az 6'dan başlatılmış. Çok bir işimize yaramamış gibi gözükebilir ama bunu da görmekte fayda vardı. Peki. Şimdi n için başka tabii bilgiler elde etmemiz gerekiyor. AN'leri biz hepsini 2 alalım dedik ama eksi 3 aldığımız zaman ne olacaktır? Buna bakalım. AI eşittir 2 yerine bir tanesinin yerine mesela AI eşittir eksi 3 aldığımızda Aldığımızda arkadaşlar bunların arasındaki fark 5'tir değil mi? 2 eksi eksi 3 eşittir 5 fark olduğundan dolayı bunların önünde de katsayılar gelecektir tabii ki. N'in K'lı kombinasyonu, N'in K'lı kombinasyonu var. Dolayısıyla 5'in bir tam katını elde etmiş oluyoruz. Halen 5'in katı olarak değişmeye devam edecektir. Peki olduğundan dolayı şunu söyleyebiliriz. Katsayıları değiştirmek toplamın değerine tabii ki 2 yerine eksi 3 alırsanız azaltıyor ama mod 5'teki değerini sabit bırakıyor değil mi? Toplamın değerine evet, mod 5'te değiştirmez. Evet. Evet, bu bir invarianttır diyebiliriz yani problemimiz için. Peki buna bakarak devam edelim. Şimdi biz buradaki tüm farklara, kombinasyonlu farklara isterseniz büyük F diyelim, değişenler ifadelere. Haliyle elimizde neler var bakalım. Hepsini 2 aldığımız zaman 2 çarpı 2 üzeri n eksi 1 bulmuştuk. Eksi, bazılarını biz değiştirirsek 5'in katları geliyordu. Bu farklarımız küçülttüğümüz zaman eksi 5f diyelim. Kombinasyonlardan dolayı buradaki değerler tabii ki f büyüyebilir. Eşittir. Burası yine 87 olarak kalacak arkadaşlar. Ve biz bunu mod 5'te inceleyelim şimdi. Mod 5'te incelersek 2 üzeri n artı 1 denktir 89. 89'da mod 5'te 4'e denktir. Mod 5 diye yazalım. Bunu sağlayan en küçük n değerine bakarsak 1'dir. N yerine 1 yazarsak 2'nin karesi geliyor çünkü. Peki o zaman şuna da dikkat edelim. 2 üzeri 4 de arkadaşlar 1'dir mod 5'te. Dolayısıyla siz elde ettiğiniz her değer için, n değer için üzerine 4 ekleyerek yeni bir sağlayan değer elde edebiliyorsunuz. Denkliği sağlayan değer. O zaman n eşittir 1 sağladığı için artı 4k şeklindeki değerler de yine oluşacaktır. K burada pozitif tam sayıdır diyelim şöyle olacak. Peki bunu biliyoruz. Ve aynı zamanda n'in en az 6 olduğunu biliyoruz. Bunu da yazalım. Fakat n büyük eşittir 6 olduğundan dolayı k'ya biz burada 0, 1 gibi değerler vermiyoruz. En az 2 vermemiz gerekiyor. K büyük eşit 2'dir. 2 yazarsak arkadaşlar 4 kere 2 8. 1 daha 9 olmuş oldu. N büyük eşittir 9 bulunur. Tabii ki K2 için çözüm yoksa, n 9 olmuyorsa K'ya 3 vermek gerekecektir. 4 kere 3 12, 1 daha 13 gibi. Gördüğünüz gibi şıklarda 13 yok. Hiçbiri gibi bir şık yok zaten. Dolayısıyla cevabımızın arkadaşlar burada Denizli yani 9 olduğunu söyleyebiliriz. Minimum değerin n minimum 9 olmaktadır. Yine de şunu unutmayalım ki minimum değer olduğunu klasik bir sınav olarak ispatlamak istiyorsak arkadaşlar bunun örneğini bulmak lazım. Onu da yazalım isterseniz.
N eşittir 9 olduğuna örnek bulalım dedik. Peki şimdi şuradaki ifademize bakalım. N'e 9 yazdığımız zaman bu eşitlikte biz buradaki f'yi de bulalım bu arada. Bunu sağlayan f değeri kaçtır? Çünkü o işimize yarayacaktır. N'e 9 yazdık. 2 üzeri 10 eksi 2 eksi 5f eşittir 87 elde etmiş olduk. Buradan f değerini hesaplayalım. F eşittir 187 olarak buluyoruz. Peki şimdi bunu kullanarak ne yapabiliriz bakalım. Kombinasyon katsayılarımız vardı. 9'un sıfırlısı yok elimizde. 9'un birlisi vardır. Kombinasyon katsayısı 9'un ikilisi, 9'un üçlüsü. Bunları bu şekilde yazalım 9'un dokuzlusuna kadar. Şimdi burada bu katsayılardan bazılarını alacağız ve toplamları 187 yapanları istiyoruz. 84'e bakalım. 84, 84. Buradan 168 elde etmiş oluyoruz. 2 tane 9 ekleyelim. Bir tane de 1'i aldığımız zaman bu katsayılar arkadaşlar, tik koyduğum, altına işaret koyduğum katsayılara eksi 3'ü verdiğimiz zaman, işaret atmadıklarımıza da artı 2 verdiğimiz zaman eşitlik sağlanmaktadır. Çünkü bu tik attıklarımız için bunların toplamları 187 olmaktadır. İşlemlerimizde hatamız yoksa bu örnek için bu toplam ve farkların sonucunun 87 gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Böylece örneğimizi tamamlamış olduk. Peki dersimizi burada tamamlayabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda mertebe ve periyodik kalanlar başlığına bakacağız. Burada bazı faydalı önemli teoremlerimiz var. Hatta bunlardan birisini şuradaki gördüğünüz M tam böler, mertebe tam böler fi n'e sorulardan birisinde kullanmıştık. Bunlarla ilgili problem çözümlerine bakacağız. Sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.